Başladı.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi en yüksek zıplama challenge yapıyoruz.
Başlayalım.
Bitti ki arkadaşlar yani. Hayır, elimiz değil, vücudumuz ya da kafamız. Şimdi itme var. <laughs> İtme var. Hayır. Eleme var. Aşağı düşen kaybediyor. Yerde lav var şu an. Oraya çıkanlar.
Hadi dans etme. Dans etme. Dans etme.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Kaslığımı.
Ha, sesi çekti.
Aa,
Ya
Video çek.
İkimiz de düştük.
Ama ben seni düşürdüm.
Ama bana ne?
Hadi çek çek. Bu da koca götlü Burak. Hadi. Deyip birbirimize atacağız. Değdim. Ama sen değmedin.
Ya ama bana ne? Kural verilmedi ki.
Bırak, yapma.
Hayır, ben de değeceğim şimdi, çık. Hayır, başla şimdi oyuna. 3, 2, 1. Değdim. Değdim birbirimize. 1-0 öndeyim şu an. Ay. Ay. Bak şimdi. Gel şöyle gel.
Hadi hadi kazanın be.
Ay.
Sen kazanadın. Sen kazan.
Hayır.
Kazım abi durdurayım mı?
Hadi bak.
İlk roundu ben kazandım.
Ya ben kazandım bir. Şimdi 3, 2, 1. Değmedi.
Dokunmadım.
Değsen de dokundun. Ben de dokundum.
Dokunamadık.
Dokundum bu kez.
Dokunamadım.
Tamam. Dokundum. Hadi geç şöyle bakayım. Görüşürüz. 2, 1. 3, 2, 1. Değdin mi?
Değdi.
Ama benim haberim yok.
Benim de tam
Tamam.
Bekle, 3 diyeceğim ben. 1, 2, 2 de 1, 2, 3.
Ya ama beni tutuyorsun.
Ama burası alçak. Ben saymam, benim yerim alçak.
Hadi ya, durduracağım.
Sen buraya geç, senin boyun uzun zaten. 3, 2, 1. Değdi.
Lan ben
Değdin mi?
Bırak, oraya tut, oraya tut, oraya tut. Onlara tut.
Ha, geç lan.
Sen de video çeksin.
Geç Geç.
Ben düşeceğim be. Tamam, öyle tut.
Dördüncü, üçüncü. Elcak.
Batık dedim.
Bismillah. Bak şimdi Berat.
Kazım abi.
Sen istedin ayağını.
Kazım abi. Kazım abi.
Tamam, ben atlarım.
3, 1. Hadi gel.
Kazım abi durdurayım mı?
3 sen buradaydın. Geç. 3, 2, 1.
Yok, kendisi bitti.
Değil. O yüzden attım.
Hayır sen
Kasım abi böyle oldu.
Ben attım. Ben değildim.
Değdirme.
O ne?
Bilmiyorum.
Her. Devam ediyor. Gel gel. Ben değilim, şimdi seni atayım. 4-1 öndeyim zaten.
Ulan hadi be.
İtiyorum. İt. Geçmiyor ki çocuk.
Ulan ben.
Arkadaşlar yaralanma var. Hayır ya. Yok sen değdin mi?
Ha, evet. Ah, arkadaşlar şiddete maruz kalıyoruz.
Arkadaşlar bir şey yapabiliriz. Şiddete falan. Şiddete hayır.
Video çekeceğim ben. Video çek.
Ya ayağımızı birbirimizi yere düştük mü düştük.
Ya
Ayağımızla beraber bir şey destek yok. Ben seni itiyorum şu an. Destek alamazsın hiçbir yere. Elin. Elimizde. Ora bendeydi. Ora bendeydi.
bana ne?
Yo ben bilmem ora ben. Ya ben bilmem ki. 3, 2 dedim.
Ya seninki değmedi, ben gördüm.
Tamam gel baştan o zaman.
Ya bana ne ki bana?
Geç yerine. 3, 2, 1.
Kasım abi tuvaletim geldi.
Dedim. Geç.
Ya ama beni
Ben oğlum ikiniz de değil.
Aa!
Kasım'a ben.
Vurma var.
Aynı anda değil.
Ben değdim ah. <laughs> Kendisi düştü. 6-1.
oynamıyorum ben. Hadi bitti.
Video çekeyim ben.
Durdu. Videoyu kapat.